Merhaba arkadaşlar. Görüntülü Akademi stüdyolarında KPSS Matematik dersiyle ilgili rehberlik sorularımızı göreceğiz. İlk sorumuzu görelim. KPSS Matematik konularımız nelerdir? KPSS matematik konuları kümelerle başlıyoruz. Kümelerde birleşim, kesişim, fark gibi işlemleri yapıyoruz. Daha sonra sayılar konusunu görüyoruz. Sayılar dediğimizde rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, üslü sayılar, tam sayılar, doğal sayılar, ardışık sayılar, ardışık tek, ardışık çift sayılar ve bunlarla yapılan işlemleri görüyoruz. Sonrasında üslü sayılar, köklü sayılar konularını görüyoruz. Daha sonra çarpanları ayırma, denklemler yine en temel konularımızdan. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler ve ikinci dereceden denklemler olmak üzere bunları çözüyoruz. Sonra problemler. Problemlerin içeriğinde neler var? Hız problemleri, işçi havuz problemleri, karışım problemleri, kat problemleri, kar zarar problemleri, yaş problemleri olmak üzere bu problemler üzerinde duruyoruz. Sonra oran orantı konumuz var. Olasılık, permütasyon, kombinasyon konularını görüyoruz. Daha sonra geometri, aynı şekilde tablolar, grafikler, bunları okuyabilme, yorumlayabilme üzerinde duruyoruz. Ve son iki sınavdır da yine sayısal mantık konularını görüyoruz KPSS matematik dersimizde.